Yarın saat dört.
You're here with me for the moment.
Günaydın. Vize haftama hoş geldiniz. Vize haftam son güz vize haftam. O yüzden gerginim. Çalıştım. Gerçekten çalıştım. İlk Compiler Design sınavıyla başlıyoruz. Şimdi ben e, tripodumu bulamıyorum. Gerçekten nerede olduğu hakkında hiçbir fikrim yok. Daha geçen kullanmıştım da çantamda yok. Ve çok uykuluyum bir tık. Yani o yüzden kötü görünüyor olabilirim. Tripodum olmadığı için de ne yapacağım bilmiyorum. Tripodumu bulmam lazım. Tripodum yok. Sizi böyle koysam ne olur? Düşer misiniz? Tamam, halledeceğiz. Şimdi ben kahvaltı edeceğim. Şimdi menüde kıymalı börek ve mercimek köftesi var. Çünkü canım mercimek köftesi çok, yani yemek istiyorum bu ara habire. İnanamıyorum. İnanamıyorum. İnşallah düşmez. Çok güzel duruyor arkadaşlar. Gelin siz de yiyin. Bir de merco köftesi. Annem dün yaptı. Limon da alalım. O kadar böyle korkuyorum ki bu arada vize haftasından. Çünkü yani neden? Neden korkuyorsun Talya? Çalıştım. Çalıştığım için e, korkuyorum. Bir de bugünkü sınav hadi yine okey de yarınki, işte yarınki, yarınki bir tık zorlayabilir. O yüzden sınavım bugün saat birde bu arada ama ben erkenden kalktım işte gideceğim. Ders çalışacağım. Artı video da editlemem lazım. Gösteremiyorum böyle. Böyle göstereyim. Oy. Şöyle. Hayat güzel. Kuşlar uçuyor. Oo. Son sınavım cuma. Aslında cuma değil, haftaya perşembe ama yani bir tane sınavı ertelediler. O yüzden çok önemli bir sınav değil zaten. Bu hafta her gün okula gideceğim. Benim telefonum nerede?
Benim telefonum nerede guys? Buradaymış. A S M R videosu gibi oldu ve beş dakikadır video çekiyormuşum. Ee, kapatıyorum ben. Tamam mı guys? Kapatıyorum arkadaşlar. Hazırım. Şimdi çıkacağım. Bay bay.
Neyse. Bu arada vize haftası vlog.
Geldim. Evet.
Günaydın, günaydın, günaydın.
Abi sabah açtım. Kahvaltı ederken beş dakika konuştum böyle ama sonra bir baktım böyle beş dakika yazıyor. Dedim arkadaşlar ben kapatıyorum. <laughs> Öyle.
Editleyemem.
Kahve içeceğiz, çay içeceğiz.
Çay içeceğiz ve iyileşeceğiz.
Sonra gideceğiz. Kütüphaneye gideceğiz.
Kütüphane on beş dakika içerisinde diyor.
Ondan sonra
Kanka on beş dakika içerisinde gidip almamız lazım.
tamam.
İnanamıyorum yani.
Tamam.
Another fair relationship gets us back to situationships, till this old dying soul feels half alive. I've looked for opportunity from East L A to Tennessee, and I hope it comes by twenty twenty-five. There's a four-way stop on a one-way.
Çıktık. Sınav yerine gideceğiz. Bacım su olacak.
Abi teknoloji ya.
Oh my god.
Teknoloji. Açılacak bir de hani. Biz de açmıyoruz.
Teknoloji ya. Tek teknoloji ya. Bilemiyorum. Dur. Dur.
Ne yapmaya çalışıyor?
Ee, nasıl geçecek şey?
Benim alnımın büyüklüğü. <laughs>
Ne düşünüyorsun sınav hakkında?
Ee, sınav hakkında çok gerginim. Ben bir yere çekilemem. Buradasın oğlum.
Evet. Telefonları bıraktık şimdi. Sınava gireceğiz.
Vazgeçmiyor burada. Begüm.
Begüm.
Evet, ne olur ne olmaz.
Evet. Şimdi eve doğru yürüyorum. Ve sınav hakkında birazcık konuşacağım. Çünkü sınav gerçekten çok zordu.
Zordu. Üç tane de örnek çözmüştüm ama çok bir işe yaramadılar. Ona rağmen yapmaya çalıştım bir şeyler. Dört tane soru sordu. Söyledikleri gibiydi bu arada sorular ama bir tık yani biz normal sayılarla çalışmıştık. Hocanın sorduğu binary'ydi. O yüzden o daha farklı oluyor galiba. Ondan yani bir tık zorlandık. İnanılmaz açım. Yemek yiyeceğim. Sonra yarın Operating System sınavım var. Ona çalışmayı düşünüyorum ama ne yapacağım bilmiyorum. Video buldum. iki saatlik. Onu izleyeceğim. Hava o kadar garip ki. Yani şimdi üşüyorum. Daha demin sıcaklıyordum. Hayat da hava gibi. Ne olacağı belli olmuyor. Evet. Yüzümü yıkadım. Ve demiştim ya operating'e bakacağım diye. Şimdi saat arkadaşlar on beş yirmi yedi. Ve e, şöyle bir karar aldım. Ben Sims oynayacağım. Aa, bu arada mesaj geldi. E, bizim şimdi girdiğimiz sınavın hocasından. İşte hoca şey dedi. Dört tane soru vardı ya. En iyi yaptığınız iki tanesini puanlayacağım sadece. Hani diğer ikisini puanlamayacağım diye bir mail attı. Yani yüksek almayı umut ediyorum o yüzden. Yay! İnanamıyorum. Ailem şaka mı? Size hemen göstereyim bu arada. Ay. Niye böyle? Ha dur. Bu bizimki değil. Şimdi ben geçen başladım. Şimdi Ayşe Beyli. İki tane çocuğu var. Thorn Beyli belki tanıyorsunuzdur. Sims oynayanlar. Get Famous'taki adam. Öyle. Bunlar beş kardeş. Bir tanesi öldü. Onun kızı var. İşte falan filan.
Firmalar, şimdi ismini vermeyelim, güvenlik bir işletim sisteminin görevi değildir gibi açıklamalar da yapmıştır. Kendi işletim sistemlerine güvenliği sağlamak. Bu ayrı bir tartışma. Bunun bir tarafı vardır. Doğrudur.
Kahvemiz alıyor. Çok heyecanlıyım. İyi yaptım. İnanamıyorum. Arkadaşlar size bir güzellik göstereceğim. Şimdi devam ediyoruz. Son videomuz saat yedi otuz sekiz yapacağız.
There's a four-way stop on a one-way road, and Two ten view never felt like home. If this is truly meant for me, why the hell am I still out here waiting? Don't know why the city lights don't shine on me. Break my back and grind my teeth for a paycheck. It's all I'm meant to be.
Günaydın. Şimdi annemle kahvaltı edeceğiz. Saat e, altı yirmi dört. Ben şunu kapatayım. Yumurta haşlıyorum. Ben daha demin tekrardan slaytları okudum. Notları okudum. Yani notları dediğim işte çıkabilecek soru şeylerini okudum. Cevaplarını falan. Öyle. Hayır.
Hi! Good morning. Say hi, ang daming basahang nakakalat.
Gidiyorum. Eve geldim. Bitti. En zor iki sınav bitti. Yani bir tane de orta var. Gömülü sistemler. O cuma günü iyiydi. Yani eh diyebilirim. on beş puanlık soruyu boş bıraktım. E, geri kalan her şeyi yazdım. Ama işte hoca ilk defa bize girdiği için bilmiyoruz. Yani nasıl bir puanlama sistemi var vesaire. O yüzden o şekil. Yarın saat dörtte diğer sınavımız. O üniversite seçmelisi kolay. Kolay olduğu için de yani okey. Yarın çalışacağım ona. Annemle şu viral olan dönerlerden yapmayı denedik. Şu anda oluyor. Bakalım. İskender yapacağız. Yani ekmekleri şöyle kestim. Bakalım yani. Birazdan yıkanmam lazım. Yıkanacağım yemekten sonra. Sims oynadım. Video editledim. Sonra video editlerken, şimdi müzik koyarken işte baktığım siteler var. Siteler çökmüş arkadaşlar. Cloudflare çökmüş. O yüzden giremedim. Ondan Sims oynadım ben de. Bunu çok şey yapamamışım ya. Niye böyle olmuş? Neyse. Gösteriyorum.
Bence güzel duruyor. Üstüne bir de domates sos. Ve tereyağı. İnanılmaz olacak. Tadım testi. Hemen. Güzel ha. Oha. Güzel. Beğendim. Başardım. Boracay videosunu sonunda editledim arkadaşlar. İzlemediyseniz izleyin bu arada. Buraya bir yere koyacağım. İzleyin lütfen. Çok güzel ve emek verdim yani ben. Kitap okuyup uyurum diye düşünüyorum. Kitabım bu arada bu. Sınav haftasında böyle kolay okunur diye düşündüm. O yüzden bunu elime aldım. Şimdi son bir kontrol edeceğim. Sonra da yatarım. Artık yapamıyorum. Elim o kadar ağrıyor ki şu elim. Belki acaba mouse'um küçük olduğu için mi? Günaydın. Hazırlandım. Çıkıyorum.
Aşkım ağlarım ama.
Bacım e, makine öğrenmesi vizesinden çıktı. Bu kız neler yaşıyor.
Benziyor muyum? Haluk Gümüşkaya'nın <laughs> Benziyor muyum?
İzle Gümüşkaya.
Arkadaşlar açtım ben kafada bitirdim. Ha, öncelikle kafada bitireceksiniz dersleri.
Zaten. Zaten. Ben de dün bitirdim.
Evet.
Şimdi çıktı çıkartacağız.
Şimdi tatildeyiz artık. Şeyleri hayatından çıkarıyor. Petek de zannetmiş ki kendisi toksik.
Sosisli pasta aldık. Heyecanlıyım. Gerçekten. Tamam. Değil. Çok kötü.
Bizim manyaklık kafamı hiç güzel.
Çok komik. Hayır bu kadar.
Sınava gireceğiz birazdan. Son kontrol, son çalışma, son okuma. Günaydın. Evet. Bugün e, Perşembe günü ve ben dün eve geldiğimde çok bir şey çekemedim. Nedeni moralim bir tık bozuldu. Moralim bir tık yani bozuktu. O yüzden eve geldim ve yattım. Film falan izledim. Frankenstein'e başladım. Ee, bir saat bitirebildim ama. Kalanını sonra bu akşam falan izlerim. Neyse saat e, on buçuk falan galiba. Ve arkadaşlar benim bugün saat beşte sınavım. beş. Kahve koydum. Saçımın e, bugün şu an bir buçukuncu günü. Tamam mı? Ve çok çabuk yağlanmaya başladı saçım. Nedenini bilmiyorum. Normalde hani iki gün, ikinci günde bir tık yağlanmaya başladı ama şimdi hani bir gün geçiyor direkt yağlanıyor falan. Neyse slick bun yapmayı deneyeceğim <laughs> birazdan. Hayatımda ilk defa slick bun yapacağım ve bana yakışacağını düşünmüyorum. Çünkü alnım büyük. Şöyle. Kütüphanede birazcık takılırım diye düşündüm. <sighs> Video editliyordum. Arkadaşlar Burakay videosunu yükledim. Şuraya bir yere koyarım. İzleyin. Yani. Siz nasılsınız? Nasıl gidiyor? Yarın bitiyor sınavlarım. Çok sıcak. Hava çok sıcak. Yanayrum. Yanayrum. Öyle. Dünkü sınav hakkında konuşacağım. Dünkü sınav bayağı iyiydi. Yani otuz test, on doğru yanlış. Bayağı iyiydi. Yani en az doksan alırım diye düşünüyorum. O şekil. Bugünkü şey de sınav da aynı hoca. O yüzden yine herhalde aynı şekilde, aynı formatta olacak. Ondan çok bakmadım. Okulda bakarım diye düşünüyorum. Kolay zaten, sözel yani. Öyle. İlk denemeye göre iyi olduğunu düşünüyorum. Şöyle gördünüz mü? Fena değil bence. Bir tık zorlandım.
Hazırım. Çıkacağım birazdan. Kimse saçımın yağlı olduğunu anlamayacak. Çünkü güzelim. Kütüphanede yer bulduk zar zor. Eşyalarımızı bıraktık. Sonra indik buraya, yemek yiyeceğiz.
Delirt beni iyice.
İnanamıyorum. Açım, what's your name Açım? Nice to meet you Açım. Çıktık kütüphaneden. Derse gidiyoruz. Ne alaka?
Kanka yani çok alakasız ya.
Ne alaka?
Yani haftaya sınavından korkmasam sana yemin ediyorum sana güvenmek istiyorum.
Ne alaka? Adam, hayır adam böyle
Adam çok komik gözüküyor bu arada. Yani şey, sevimli biri.
e, ya hani o yüzden zor soracağını düşünmüyorum.
Fark ettim, hiçbir kelime kullanmadım ve ben kullanmaya çalıştığım bütün kelimeleri anladım.
Nothing has been the same, yeah, ever since you arrived. Coming into my orbit, be my satellite. But how do I pull you closer when you're in outer space? Want you to crash into me. Just want your love, your love, your love. 'Cause I'm so in love,
Dersten çıktık. Sınava gidiyoruz. Buradan
Neyse miydik orada? Çıkabilir miyiz?
evet, çıkarız bence. Tesla bir. Sınıf okulda tek biz varız.
Gerçekten. Sınava giriyoruz.
Hani kimse kalmadı.
K R doksan
love, in love. Ooh, baby, what's the point?
Çıktık. Easy. <laughs> Kanka. Delirdim.
Okey tamam, okuldan çıkmamı istenmiyor olabilir.
Hala eksik ya.
Çok iyi. Bayağı iyiyiz.
I wish you were my satellite, satellite.
Dün yetiş. Dün yetiş.
Ooh, baby, said you like me too, but you won't. That body's collide. Satellite, satellite. Looking outside my window,
Günaydın. Evet, bugün son günümüz. Vizelerin son günü. Haftanın son günü değil mi? Vizelerin son günü yani. Benim için bugün bitiyor. Şimdi saat kaç? yedi elli beş. Normalde erkenden uyanıp çıkacaktım ama saat dörtte olduğu için sınav, o zamana kadar çalışmak saçma geldi. Yani uykuya vereyim dedim. Bir buçuk iki saate. Neyse, gömülü sistemler dersinin vizesi. Zaten çok da bir şey yok onda. Yani not almıştım vaktinde. O yüzden onunla çalışacağım. Hocanın attığı birkaç video var, ona bakacağım.
seen you in the sky.
Öyle bitireceğiz yani bunda.
Wanna give you a diamond, yeah, I wanna make you mine.
Ay dün Big Five'ı izledim. Tek yaptığım oydu zaten. Bir de Frankenstein'ı bitirdim. Güzel de Frankenstein'ı beğendim. Big Five'ı da beğendim. Yani Ece Nur vardı. Ağlamıştı. Ben orada bir duygusallık, benim yengeç burçluluğu çıktı ortaya. Benim de bir ağlayasım geldi.
In a sign from up above, 'cause I'm so in love, in love, in love. Ooh, baby, what's the point in being alone? I wish you were my satellite, satellite.
Hazırım.
Ooh, baby, said you like me too, but you won't. That body's collide. Satellite.
Geldik, sınavdan çıktık. Oturduk, kutlamasal bir
Hiçbir şey güzel gitmek zorunda değil. Romantize etme.